Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte diyardan aldığım kitapları göstereceğim. Şöyle çıkartalım. Böyle Mucit laboratuvarı var. Sonra origami var. İçinde böyle origami kağıttan yapılabilen uçakları falan gösteriyor. Sonra böyle bir tane çocuk kitap var. Bilge çocuk. Böyle. Sonra bir tane böyle oyunumuz var. Böyle bir oyun. Bir tane de böyle hafıza kartı oyunumuz var. Böyle bir tane de cetvel var. Bu da böyle. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.